Ruhi. Bu vişneli değil.
Murat'cığım sen vişne sevmezsin ki.
Ben. Öyle mi? <laughs> Ben vişne sevmiyormuşum. <laughs> Ben vişne sevmiyormuşum arkadaşlar. <laughs> Ya belki bu sene vişneli yiyecektim. Nereden biliyorsun ya? Kızım ben vişneli sevmiyormuşum Allah. <laughs> Kızım ben vişne sevmiyormuşum.
Ee, gelip şu pastayı hemen servise götürebilir miyiz ne olur?
Yasemin, pasta neden vişneli değil?
Ya Murat meyveli pasta sevmez çünkü Ruhi. Sabote etmek için yaptı herhalde. Neyse sen ye onu, afiyet olsun.
Karıcığım sen belki belki bu sene vişneli yemek istedim karıcığım sen yani <laughs> öyle değil mi? Sizin canınız bir kere vişneli istemez mi hayatta? <laughs>
Bu vişne meselesi de ne? Niye bu kadar güldüler anlamadım.
Canım sonra anlatacağım ben sana. Açıklarım.
Murat, ne bu vişne esmesi, bize de anlatsana usta.
Aramızda karımla. <laughs>
Ben açıklayacağım, ben anlatacağım hayatım. Tamam.
Hadi bakalım bu kadar eğlence yeter. Pasta yedikten sonra hemen yatağa gidiyorsun.
Ama bugün babamın doğum günü.
Doğru söylüyor kızım. Bu gece geç yatsın, ne var?
Filiz Hanım. Mümkün değil Murat, biliyorsun. Alalım bize onları buraya.
<laughs> Ay Allah, çok özür dilerim. <laughs> Yok bir şey kızım ya. Bana verme.
Sitareciğim.
Sağ ol şekerim.
Aynen.
Sağ ol. Tamam. İsteriz.
Ruhi'cim sen aldın mı?
Teşekkürler Yasemin.
Tarih. Kadehimi sevgili karıma kaldırıyorum sevgili arkadaşlar. Öncelikle hepinize çok teşekkür ediyorum bu sürpriz partiye geldiğiniz için. Zahmet ettiniz. Karıcığım, iyi ki varsın. Bizim için ne yiyeceğimizi düşünen, ne zaman yatacağımıza kalkacağımıza karar veren, bizi bizden çok düşünen sevgili karım için içiyorum. İyi ki varsın karıcığım. Sen olmasan biz ne yapardık? Ha? Afiyet olsun.